Yumurta istiyorum. İnas, Sibel Ecrin. Evet, yumurtalarımı kırıyorum. Çıt.
Yok yapamayacağım.
Ecrin ve Azra gelsin bakalım. Hemen yumurtalarımızı çıt.
Dört tane oldu.
Karıştır. Karıştır. Karıştır Allah, karıştır. Hemen şekerimi istiyorum. Gökçen bir su bardağı şeker, ikinci su bardağı şeker. Karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır. Evet, bekliyoruz. Sonra yağım, bir su bardağı yağ, iki su bardağı yağ. Karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır. Kabartma tozum, kakaom. Karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır. Hemen bir su bardağı un, iki su bardağı un. Karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır, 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 karıştır Allah, karıştır. Evet, kekimi tepsiye döküyorum. Evet. Şimdi ocağımın ayarlarını yaptım. Fırınımızda kekimiz pişiyor. Kabarmaya başladı. Kabarın birazcık. Kekim kabarmaya başladı. Evet, pişmesine az kaldı. Pişti. Şimdi kekimi yiyeceğim. Tamam. Şimdi
Yine yine yine. Yine.